Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir pastel boya çalışması yapacağız. Konumuz e, gece gökyüzünde uçuşan yarasalar olacak. Öncelikle bir tabakla kağıdımın ortasına bir yuvarlak çizdim ve içerisine sarı pastel boyayla boyuyorum. E, farklı tonlarda sarı renkler kullanıyorum. Ardından turuncu ve kırmızılıklarla çizdiğim e, ay ışığına biraz daha etki katıyorum. Bu bölümü hızlandırdım çünkü çok e, yavaş bir tempoda sizi sıkmak istemiyorum. Burada dikkat etmeniz gereken çok önemli e, noktalar yok. Bu boyamaları gayet pratik bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. Sınırlar içerisinde kalmaya dikkat edin ve en son tekrar bir sarıyla sürmüş olduğumuz kızıl e, alanları tekrar yayabilirsiniz. Şimdi dış alana geçerken aslında şöyle tabağı tekrar e, turuncu sarı kısma kapattıktan sonra çizgiyi çizip boyamaya geçerseniz daha düzgün bir sonuç alabilirsiniz. Evet, lacivert bir çizgi çizdim. Sonra açık mavi hafif bir ton attım. Turkuaz pastel boyamız varsa e, yapabiliriz. Bunu, bunu uygulayabiliriz. Ardından çok açık bir yeşil. Fakat turkuaz e, yoksa da şöyle yapabiliriz. Yeşil, hafif bir yeşil sürdükten sonra beyazla üzerinden geçerseniz bu tonları yakalarsınız diye düşünüyorum. Bu halkadan sonra açık mavi, ardından bir ton koyusu, daha da koyusu varsa böyle iki üç ton mavi kullanabilirsiniz. En son lacivert kullanıyorum ve bitiriyorum. Tabii, e, koyu maviyi yaptıktan sonra lacivert, ardından da siyahla çerçeveyi tamamlıyorum. Öncelikle bir zemin oluşturacağız. Yarasalarımızı sonra ekleyeceğiz tabii ki ama yarasaları çizmek için de bardaklar kullanacağız. Biliyorsunuz daha önceki bütün, e, birçok resmimde daha doğrusu basit, e, çizimler için farklı nesneler kullandık. Bardakları çok oldukça fazla kullandık. Yarasalar için de, e, yine böyle bir çözümleme yaptım ve bir bardakla yarasa nasıl çizilir onu da birazdan göstereceğim. Pastel boyayla boyama işlemi tamamladıktan sonra zemin rengimizi oluşturduktan sonra çizim yöntemini göstereceğim ve sonrasında resmimizin üzerine, fonumuzun üzerine yarasalarımızı çizeceğiz.
Evet, son dokunuşlar. Siyah alan boyaması tamamlandı. Şimdi evet, daha net görebilin diye çalışma üzerinde değil de böyle gösteriyorum. Bardağımızın önce hemen hemen yarısı kadar, belki yarısından biraz daha az, yarım ovalimi çizdim, dairemi. Sonra uç noktalardan iki yana tekrar yarım oval kadar olmasa da daha üçte birlik bir oran, belki dörtte birlik bir oran kadar şey çiziyoruz. Bakın merkezi belirleyelim alt kısma doğru. Merkeze doğru bardağımızın bir kısmını, sonra aynı şekilde tam tersini diğer tarafa çiziyoruz. Yarasanın gövde alt kuyruk kısmını çizmiş olduk. Kenarda kalan boşlukları da yine bardağımızın oval kenarıyla tamamlayarak yarasanın kanatlar kısmını oluşturuyoruz. Çok basit bir yöntemle gayet simetrik bir sonuca ulaşabiliriz. Evet, kafa kısmını belirtmek için kulaklarını zikzak şekilde ya da iki üçgen yan yana iki üçgenle belirtebiliriz. Bu kadar basit. Şimdi çalışma üzerine geçebiliriz. Pastel boyamızın üzerine farklı ebatlarda yarasalar çizebilmek için, elde edebilmek için birçok farklı ebatlarda bardaklar kullandım. Hatta çok daha küçük, yani daha uzakta olan, e, yarasaları da bozuk paralar kullanarak, e, gösterebilirsiniz. Bu anlamda s-, herhangi bir kalem kullanabilirsiniz daha düzgün çizmek için. Çünkü pastel boyaların uç kısmı, e, şey olduğu için, kalın olduğu için kurşun kalemle önce çizdikten sonra ya da kuru boyanız varsa siyah kuru boyayla çizdikten sonra siyah pastel boyayla iç kısımlarını boyamaya geçeceğiz. Yine aynı yöntem, dikkat edin. Bardak büyüse de mantık değişmiyor. Aynı yöntemle bu çizimi yapabilirsiniz. En büyük yarası, yarasayı, e, merkeze çapraz bir şekilde aldık. Şöyle açılarını biraz farklılaştırabilirsiniz. Daha doğal bir görüntü elde edeceksiniz eminim. Kenar boşlukları tamamladıktan sonra evet, bakın kuyruk kısmından kanada doğru gelen yuvarlak hareketler. İkinci yarasamızı çizmeden önce kulakları ekleyelim. Çok basit bir birkaç hareketle yarasa izlenimini, yarasa görüntüsünü elde etmiş oluyoruz. Farklı bir ebatta bardak aldım, tercih ettim. Yuvarlağı ilk çizeceğiniz, e, yarım yuvarlağı ya da, e, ne diyelim üçte bir oranlarındaki yuvarlağı, e, hangi açıda yarasayı koymak istiyorsanız o tarafa doğru çizerseniz yarasa dönecektir. Bunu bir boş kağıt üzerinde birkaç deneme yaparsanız hangi konumda daha güzel duracağına kar-, siz karar verebilirsiniz. İstediğiniz yere de yerleştirebilirsiniz. Bu arada arka fon için de bir şeyler söyleyeyim. Bu renkler dışında farklı renkler de kullanabilirsiniz. Daha sarılar, kırmızılar, turuncular komple bir, e, bu tonlarda, bu renklerde gidebilir çalışma. Ama burada bir hem sıcak hem soğuk renk, e, kontrastı oluşturup daha etkili bir sonuca ulaşmak istedim. Evet, diğer yarasalar sayısını istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Çok fazla kalabalığa girmeden daha sade biçimde yapabilirsiniz. Evet, hep birlikte izleyelim. Size de başarılar diliyorum.